Taner mi geldi?
Evet efendim.
Sen gidebilirsin.
Peki.
Şevket. Oğlum. Erken gelmişsin. Kavga mı ettin sen? Dur bir bakayım.
Bir şeyim yok.
Sen iyi misin? Ha, biri canına mı sıktı? Söylesene oğlum. Ben mi üzdüm seni? Ha? Yok ki bir şey. Sen sakın üzülme. Bak. Her yerimi oynatabilirim. Bak.
Hastaneye gitmediniz mi siz?
Yok. İstemedim ki. Gerek yok. Yani ben iyiyim. Bak geçer. Gör bak geçer hemen. Niye ağlıyorsun şimdi? Ama çok üzülürüm ben. Ben sana kıyamam ki.
<laughs> Ben sana kıydım ama anne.
Nasıl laf öyle ya? Taner. Oğlum bir bak. Oğlum.
Bunca yıldır onlar seni ezerken ben kendi hayatımı yaşadım.
Yok. Deme öyle, yok.
Evet öyle yaptım. Görmezsem katlanırım zannettim. Seni yapayalnız bıraktım anne. Affet beni ne olur.
Taner. Canım oğlum benim. Ben senin için yaşıyorum. Sen olmasan benim bu dünyada gözüm yok ki. Şurada şu gün ölüp kalsam gık demem ki.
Anne.
Annem.
Affet beni ne olur.
Annem.
Ne olur. Affet beni ne olur anne, affet beni.
Kurban olurum sana.
Ne olur affet beni.
Kurban olurum. Bak. Sakın üzülme, tamam mı? Sen iyi ol. Mutlu ol. Ben başka şey istemem. Ha? Bak bir bana. Sil gözlerini yaşını. Bir daha da o lafı duymayayım. O ne biçim laf öyle oğlum? Onlar ezerken falan diye. Onlar dediğin senin kanın. Ha? Hem babaannen seni çok sever.
Bunca yıl sana yaptıklarından sonra mı anne?
Yok. Deme öyle yine de sen. O bizim büyüğümüz. Hem kötü biri değil ki o. İyi insandır o. Vallahi bak. Söz ver bana. Bak söz ver. Ama saygısızlık etmeyeceksin. Tamam mı benim oğlum?
Ne yapıyorum ben?